Rüyada ay görmek, lider ruhlu ve toplum adına önemli olan bir insanın varlığına delalet eder. Rüyada ay bedir halinde görülürse bir milletin büyüğü ve ulusu ile tabir olunur. Ayın gökte çoğaldığını görmek, ayrıldığını görmek yüce şahsiyetlerden birinin öleceğine delalettir. Rüyada aya asıldığını görmek nimete ve büyük bir hayra nailiyet ile tabir olunur. Rüyada ay görmek genel olarak şu şekilde tabir olunmuştur. 1. Mülk sahibi olmak. 2. Devlet adına önemli işler yapılacağına. 3. Güzel ve hoşgörülü eşe. 4. Hayırlı evlat sahibi olmaya. 5. Anne ve baba ile iyi ilişkiler kurmaya. 6. Hayır sahibi bir kişiden gelecek menfaate yorumlanmıştır. Bir kadının veya erkeğin kendi koynundan yahut vücudundan bir ay çıktığını görmesi bu kişinin hayırlı bir erkek evladının olacağına delalet eder. Rüyada ayın nurunun kişinin evinin içine girip hanesini pırıldattığını görmek büyük bir kişi tarafından verilecek mükafata delalettir. Rüyada ayı doğurduğunu görmek arzu ve murada ermeye delalet eder. Ayı en yüksek, en yüce ve fezanın en derinliklerinde yüzer şekilde görmek hayır, iyilik ve fazilet ile tabir olunmuştur. Rüyada ayın tutulduğunu görmek ise memleket büyüklerinin müşkülata uğrayıp çok sıkıntı çekeceklerinin işaretidir. Rüyalarınız hayır olsun. Kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Hoşça kalın.